Batıl dedi ki, yüzyıllarca böyle söyledi. Dedi ki bu böyle sonsuzdan beri var olan bir kütledir. Her zaman durur, yer yer birbiriyle çarpışır, ötekiyle çakışır. Sonra çarpışmadan ötürü başka bir şeye dönüşür. Böyle bunlar çok olunca da çok sayıda böyle ezelden beri madde yığını, o onu itekledi, bu bunu dürttü, öteki ötekinde biraz rüzgar yaptı, berikinden biraz ötekine yağış geldi derken dünyaya da biraz böyle sulu bir ortam denk geldi. Biraz da rast gidince böyle küçük küçük mini minnacık canlılar oluşuverdi. Oradan bir güzelleme yaptı, yakıştırdı. Allah Azze ve Celle'nin maksatlı bir şekilde murad ederek, اِذَا أَرَادَ شَيْئًا, bir şeyi murad ederek yaratması, onu özellikle kastederek murad ettiği şeyi özelde yarattığı ve şu anda yaratılmış haliyle her bir çeşidinin cemadattan nebatata ve hayvanata ve insana hepsinin özgün, kendisine mahsus bir şekli, şemaili, biçimi, özellikle Yaradan'ın apayrı bir şekilde yarattığı bir sonuç olarak karşımızda dururken bu hak tarafı, batıl da bunun yerini doldurmaya çalışıyor ki hakkın etkisini kırsın, hakkı çözdürsün, hakkın insanların hakka meyletme arzusuna alternatif olsun, başka yol arayanlara bir mecra açılsın. O yüzden batılın üretilmesi var. Yoksa hak mecburi istikamet olurdu. Yani insan evladı akleden bir varlık, göklerin yerin hak üzere yaratıldığını görecek, kendi yaratılışını görecek. Öyle ya, böyle durduk yere rastlantısal kör bir süreçte olacak bir varlık değilim. Yani bir kibrit çöpü gibi bile olmuyor. En basit bir sistem bile rastlantıyla oluşmuyor. Deli miyim ben diyecek, göklerin yerin varlığından, kendi varlığından var eden, yaradan Allah Azze ve Celle'nin muazzam ilmini, o demin bahsettiğimiz bitmeyen, tükenmeyen, sonu gelmeyen ilmini gördükçe ona hayranlıkla sevgi duyacak ve saygı duymaya, takvaya, imana yönelecek. Bu mecburi bir istikamet olurdu. Başka istikamet kalmazdı. Ama Allah Azze ve Celle Gerek şeytanların, gerek insanlardan ve cinlerden şeytanların batılı üretmelerine fırsat açtı. Buyurdu ki Allah Azze ve Celle وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ, her nebinin karşısında var ettik, oluşmasına, peydahlanmasına, vücut bulmasına müsaade ettik. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ, Rabbin dilese yapamazlardı. Ama Cenab-ı Hak müsaade etti. Batıl oluşsun niye? Çünkü buna meyledeceklere bir alternatif olsun. Hakkı beğenmeyip haktan yüz çevirmek isteyene kendisini kandıracağı bir yalan da olsa, batıl da olsa bir mecra olsun. O yüzden وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا, bunlar şeyatînel insi vel cin. İnsanlar ve cinlerin şeytanları, bunların da arasında bir vahiy var. Bir vahiy döngüsü var. Yuhi ba'duhum ila ba'din. Biri birilerine fısıldıyorlar. Zuhrufel kavli gurura. Dolayısıyla o cinler o وَاَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَٰلِكَ, İyileri olduğu gibi kötüleri de var. O kötüleri, şeytan olanları, şeytanlaşmış olanları, insanlardan da şeytanlaşmış olanlar ile aralarındaki bir iletişimde biri birilerine vahyediyorlar. İşte bu batılı vahyediyorlar. Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Yaldızlı sözler, içeriği boş. Hakikate vursan, akletmeye kalksan bir şey çıkmaz. Vehimden ibaret. Ama yaldızlaması, süslemesi çok. Şekilden şekile sokmuş, benzetmiş. Bundan buna, bundan buna denk gelir geçer. Ondan da ona, tabi yersen her kademede bir miktar senin de bunu yiyebilmek için hayvanlaşman lazım. Yani onu yedikçe de o esnada, kabul ettikçe de adım adım insanlığından, akleden yanından vazgeçmen lazım. Çünkü her eşikte ve bazı eşikler böyle diklemesine sıçramalı, korkunç değişimler, dönüşümler, muazzam sistematik farklılaşmalar olmalı. Ama bir an için yalvarıyor sana, denk geldi varsay, olamaz mı? Zaman uzun, vakit geniş. Şeyatînel insi vel cin. İnsanların ve cinlerin şeytanları yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli. Bu süslü, süslemeli Sözler ile birbirlerine vahyettikleri ve hakka alternatif olsun diye masaya koymaya çalıştıkları ve sonra da onu masada muhafaza etmeye çabaladıkları. Çünkü batıl dediğiniz her tarafından dökülüyor. Yüzyıllarca evren hep var ola geldi dedikleri batılı masada tut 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 en sonunda tutamadılar. Duracak gibi değil. Duracak gibi değil çünkü Allah Azze ve Celle ne dedi? Bel nakzifu bil hakki alel batıl. Biz hakkı gönderip batılın tepesine bindiriyoruz. Batıl darmadağın oluyor, perişan oluyor, yerle bir oluyor. Yüzyıllarca dediler ki evren sonsuzdan geliyor. Hiçbir şey yoktan var olmaz. Çocuklarımıza masada daha, sırada daha, tahtada daha ilk başta bunu yazdılar, bunu söylediler, bunu okuttular. Sonra Cenab-ı Hak bu devleşmiş hakkı, bu o kadar tesiri büyük oldu ki bu kadim birikimden geliyor, ta Yunan'a, Hind'e dayanıyor. Varlık hep mevcut idi diye. Dolayısıyla mevcudun bir an için namevcut olmasını ve dolayısıyla da Cenab-ı Hakk'ın onu yaratmış olmasını varsaymak bile yasak, bir tabu olarak görüldü. Böyle olunca bunu ilmi hakikat zannedenler Allah Azze ve Celle'nin söylediğiyle güya bağdaştırabilmek için vücudu Cenab-ı Hakk'ın zatına eklemeye kalkıştılar. O zaman dediler ki bu da demek ki Cenab-ı Hakk'ın bir parçası, arasında Cenab-ı Hak ile varlığın artık belli yaklaşımlar üretildi. Kimi Allah'tan taştı peydahlandı dedi, kimisi gölgesi gibi oldu, yansıdı, yankılandı dedi. Dolayısıyla aslı varsa gölgesi hep vardı gibi yine varlığa bir başlangıç öncesi hep var ola gelmiş boyut kazandırmaya. Yahut varlık da Cenab-ı Hak da hepsi aynı şey, la mevcude illahu diyerek vücudu, varlığı, eşyayı Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarını da Cenab-ı Hakk'ın zatından saymaya yakın yahut arada yaklaşımlar ile çözüm arayışları yüzyıllarca. Niye? Batıl ortamı o kadar kapatmış ki, batıl ortama o kadar hakim olmuş ki, hak Sesini çıkaramıyor. Hak gıkını çıkaramıyor. Ne mutlu böyle zamanlarda batılın o olanca hegemonyasına rağmen böyle kırmızı kartı kaldırır gibi hakkın sedasını yükseltip hayır, devasa cisimler ne kadar çok olsa da, muazzam yıldızlar sayısı bilinmese de Allah Azze ve Celle vaktiyle bunlar yok idi ve bunları Cenab-ı Hak yarattı. Hepsinin bir başlangıcı var ve bunu araştırıp inceleyip bulacağız diyen, sesini hak namına yükselten gerçek ilim sahibi. Çünkü batıl ilim ile ortamı domine etmiyor. Ne ile domine ediyor? Vehim ile domine ediyor. Ortada elinde doğru düzgün bir hakikat yok. Şekil çiziyor, resim yapıyor. Bir kanıt sunabiliyor mu? Bir tek o eksik diyor. Onu da bulacağız. Hepsini bak ayarladık. Bu buna dönmüş, bu buna dönmüş, bu buna dönmüş. Bak görüyorsun değil mi diye yakın bak. Oradan oraya geçmeye ramak kalmış. Sıçrıyor, benziyor, o ona benzerse, o ona benzerse. Bir bakmışsın boz eşeği boyamış, satmış sana renkli televizyon diye. Buradan buraya kademe kademe bütün geçişleri sana yedire yedire hamakati diz boyu hale getirmiş. Allah Azze ve Celle yüzyıllarca büyümüş bu dev batıl anlayışı bel nekzifu bil hakki alel batili üzerine bir vurdu feyedmaghuhu feizâ huve zâhiq ve ortadan kaldırdı onu. Cenab-ı Hak diyor ki hak ile batılın misalini verdiğinde bize bu bahsettiğimiz ortamı domine ettikleri zaman, hegemonyasını kurduğu zaman, hakka hayat alanı bırakmadığında, doğru benim diye kendisini temelsiz ve mesnetsiz olsa da dayattığında nasıl olur derseniz bakın yüzyıllarca, yüzyıllarca evren ezelidir diye sonsuzdan gelmektedir, din yalan konuşuyor, yaratılmış değildir diye yüzyıllarca bunu mesnetsiz nasıl yutturdular bize? Şimdi kendileri inkar etmek zorunda kaldı. Allah Azze ve Celle bunun misalini şöyle örnek verdi. اَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Şöyle bir misal düşünün. Allah gökten suyu indiriyor. فَسَالَتْ أَوْدِيَةٌ بِقَدَرِهَا. Vadiler dolusu sular, seller olup akıyor. فَاحْتَمَلَ السَّيْلُ زَبَدًا رَابِيًا. Bu akan muazzam sular Çer, çöp, pislik, değersiz şeyler. Bunları yüklenmeye başlıyor. Dolayısıyla bakınca sanki gökten yağmur inmemiş, gökten çamur yağmış zannedersin. Çamur akıyor. Dere, tepe, çamur taşmış. Zibil böyle, zebeden rabiya. Ortalık pislik akıyor. Görüyorsunuz o sel sularını. Sapsarı, pis, böyle ne bulmuşsa katmış getirmiş, toplamış, akıyor böyle. Allah Azze ve Celle bunun bu yıkıcı, bunun bu pis, bunun bu kirletici ve kirli halini batıla benzetti. Batıl böyle bir şey. Ve bunun böyle ortamda her tarafa hakim olmasını, her taraf pislik içerisinde sel, hiçbir şey, taş taş üstünde kalmadı resmi. Dedi ki işte bakın bu batılın misali. Batıl böyledir. Aynı şekilde وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ اَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ. Bir ikinci örnek, misal içerisinde misal, dedi ki bu erittiğiniz, kaynattığınız metaller var ya, bu metali alırsınız, eritirsiniz. Finnâri, ateşin üstünde. Orada da zebedun misluhu, aynı onun gibi bir böyle köpük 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 şeyler oluşur. Şu kadar metal eritiyorsun, bakmışsın ki tenekenin içi böyle her taraf köpük. Sanırsın ki içi olduğu gibi köpük dolu. Aşağıda sadece 100 gram metali eritiyorsun, hepsi o. Orada da bunun gibi köpük var. Bakan zanneder ki burası köpükten ibaret bir şey. İşte batıl böyledir, ortamı böyle kapatır. Kendisinin bir değeri var mı? Yok, köpük. Bir özgül ağırlığı var mı? Yok. Bir hakikati var mı? Yok, köpük. Dayanımı var mı? O da yok. Ama şu an için her tarafa hakim. وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ اَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ. Orada da aynı sel sularındaki kabarcıklar, köpükler, zibiller gibi, çöp gibi, orada da aynı şekilde işin kendisine, esası ne, bakmışsın görüntüsüne, görüntüsü köpükten geçilmiyor. Ve başka bir şeye hiç alan bırakmamış, alanı bütünüyle kapatmış. Tam burada Cenab-ı Hak dedi ki كَذَٰلِكَ يَضْرِبُ اللّٰهُ الْحَقَّ وَالْبَاطِلِ. İşte Allah hakkın ve batılın örneğini böyle verir. فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً. O çer çöp, o kabarcıklar, onlar kaybolur giderler. Son kabarcık suyun yüzeyinde artık patladığında Ve kirli sular çekilmeye başladığında, çöktüğünde وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ. Yararlı olan şey altta, alttan o çıkmaya başlar. Köpükler, tenekedeki köpükler birer kabarcıklar birer birer patlayıp ortadan kalkınca aşağıdaki metal, o yararlı olan şey ortaya çıkmaya başlar. كَذَٰلِكَ يَضْرِبُ اللّٰهُ الْحَقَّ وَالْبَاطِلَ. İşte hakkın ve batılın misali böyledir. Bu verdiği örnekte Cenab-ı Hak, batılın ortamı kaplaması, kuşatması, sesinin yüksek çıkması bir yana, hakkın aşağıda kalması bir fetret, bir dönem bir yana, ama neticede son فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً. O çer çöp kabarcıklar onlar kaybolur giderler. وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ yararlı olan فَيَمْكُثُ kalıcı olan odur. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Bugüne kadar nice bundan önce zalim kavimler batılın bayrağını yükselttiler. Onların hepsinin sonu geldi. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا ve nihayetinde وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a olmaya hep devam etti.